Hepinize merhaba. Bir gün kahve içeceksiniz ve bu diyeceğiz.
<laughs> Kadayıf.
Yani kadayıf yiyeceksiniz.
Ne yapıyorum senin hamburgerini?
Yap yap. Et ustamız yine sahalarda.
Hı.
Aşkım. Dondu mu? Ha, bak açıldı işte.
Nasıl aslında?
Şimdi yemeğimizi yedik. <laughs> Aşkım da burada çok susamış. Anne diyor mutfağa gelebilir miyim? Yerler biraz batıktı da. Ee, eşime tavayı yıkattım. Ağır olduğu için onu ben ellemiyorum. Ee, dedim sen git <laughs> çıkın mutfaktan. Kovdum ikisini de. Şimdi ben ocağı sileceğim. Hazır elimdeymişken bir de davlumbazımı da sileyim. O da tozlu çünkü. Şuradan anlaşılıyordur. Bir de bakın. <laughs> Mutfağı toplayacağım. Şöyle. Bayağı bir battı mutfak. Pis yerleri hallettim. Öncelikle çünkü benim küçük aşkım ayranı içerken şöyle bir üstüne boca etti. Onun üstünü değiştirdik. Ee, bir de yere patatesle köfte kırıntıları dökmüş. Onları falan sildim. Süpürdüm yerleri. Şimdi bu mutfak beni bekliyor. Ee, bu öncesi. Birkaç saniye sonra da temizlenmiş halini size göstereceğim. Ama bakalım ben kaç saat uğraşacağım bu mutfakla.
Hı.
Açmak istiyor.
Açmak mı istiyorsun? Evet, beklediğim kargom geldi. Bir tüy toplayıcı. <laughs> Tam da ojelerimi siliyordum ya. Bir anda zil çaldı.
Şimdi çalışıyor.
Tabii burada meraklı bir kuş var. O benden daha heyecanlı. Hadi aç bakalım.
Ne oldu? Ne oldu?
<laughs> Hadi sen onu aç. Ah, şurada da beni bekleyen çamaşırlar var. Her zamanki gibi. <laughs> Ay, ojelerimi sildim ama kırmızı oje. Kırmızı oje hep böyle. Şuraya bakın. Açabildin mi aşkım? Aferin sana.
Bir şey var sanki.
Ha gayret aşkım.
Burada talimat var.
Hı.
Bir şey var. Burada da talimatı var herhalde.
Ve temizleyicisi. Bak temizleyicisi de var.
Göster bakalım. Evet, çok tatlı aşkım. Küçücük.
Bakalım.
Çıkar bakalım. Efendim aşkım. <laughs> Hadi aç bakalım. Rüzgar açmak istedi.
Ben şöyle
Göster bakalım.
böyle.
Öyle mi? Arka tarafını göster. Hayır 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 sakın aman. Deneyelim mi? Hayır hayır öyle <laughs> koltuğa değil. Hadi yap bakalım. Şu beyaz topları al bakalım. Bastır biraz. Bastır. Ha.
Ben sana bütün gücümle bastırdım.
Aferin sana. Yani böyle ne diyorlar bunlara ya? <laughs> Öyle değil aşkım, bırak o alsın. Zaten ürünü deniyoruz ya şu an. Heh. Bak hayır öyle yapma. Bak şimdi. Ver onu bana. Mesela şimdi bu kumaş ya şöyle. Bakın böyle. Yani böyle böyle değil. Şöyle şöyle. Şöyle şu küçükleri. Evet, çok güzel. Beğendim. Şimdi mesela şurada da var küçük küçük topaklar. Gördüğünüz gibi güzel oluyor. Evet, şurada da.
Gel bak.
Dur bir dakika aşkım, şu çok parlıyor. Evet, şöyle de açma kapama düğmesi var. Kapandı. Ya şu dişin çıksın artık ya. Çıkmadı bir türlü. İki tane doktora götürdük diş hastanesine. İkisi de dedi çıkacak ama bakalım. Elma ısır diyorlar ama bizim beyimiz elmaları ısırarak yemiyor ki, illa soyulacak ve küçük küçük kare kare kesilecek. Işığı. Bir de kabanım var, kaşe kaban. O da böyle tozlanıyor. Evde tüy toplayıcı dolu. Bir tane Ikea'dan aldık. Şimdi bunu aldık. Bunun markası Xiaomi bu arada. En iyisi buymuş. O yüzden Xiaomi'yi aldık.
Şahin.
Ee, tabii bu yapışkanlı rulolardan var.
Samsung'unu ne yapmadınız? Hani Samsung'unu niye almadınız?
Samsung'un yoktu ki. Şimdi şöyle şu kolunu size gösteriyorum. Bakın kolunun haline. Topak topak.
Hiç sevmiyorum böyle oldu mu? Bazen yataklarda da oluyor. Mesela benim yorganımda da var böyle. Onları hep yapacağım. Nevresimi değiştirirken yorgandakileri de toplayacağım. Ama bunlar için çok ideal bir makine gerçekten. Ay şu an bir de o kadar rahatlıyorum ki hepsi gidiyor ya. Terapi gibi. <laughs> Çok iyi. Bakın tertemiz oldu kolu. Gel buraya. Çok iyi ya. Harika bir şey. Rüzgar Bey yaptı, sıkıldı ve bıraktı. Ama Rüzgar <laughs> yemin ediyorum tulumun çok iyi oldu ya. E, tabii biraz tüylerini de şeyinde yolmuş ama güzel. Bayağı bir yenilendi. <laughs> Dur dur annem dur ama. Şöyle de bir haznesi var. Çok güzel. Evet, beğendim. Bütün kıyafetlerimi yolacağım şimdi. Ojelerimi çekeyim derken kumandayı düşürdüm de <laughs> Rüzgar da ondan alt, alttan alttan bana bakıyor.
Hepinize merhaba. Yeni videomuza hoş geldiniz. Biz şimdi oğlumla kahvaltı yapıyoruz.
Anne.
Kahvaltı yaptıktan sonra onu okula bırakacağım ve eve geleceğim, kahve
Anne boyası diyeceğim.
Neyini yiyeceğim?
içeceğim ve sonra da
Boyası bu.
Şimdi mi yiyeceğim?
börek yapacağım.
<laughs> Ayıcık.
Umarım videomu keyifle
Rüzgar bakın ne bekliyor. Burada bir kova mısırı var, onu bekliyor. <laughs> Anam bir çay bardağından patlattım. Ne kadar çok patladı. Evet, bu işin sırrını çözdüm. İlk şu ince tencerede paylaşmıştım. Ee, patlatmıştım. <laughs> Ee, yok, yandı mısırlar. Şöyle kalın olacak tencere. Yani alt tarafı kalın olacak. Kalın bir çelik tencere olsun. Hani bunlar böyle çabuk ısıtıyor, çabuk pişiriyor falan filan. Yok yok. Böyle kalın tabanlı bir çelik tencere. Ee, güzel kaliteli bir mısır. Bol sıvı yağ ve tuz. Ee, eşim şöyle bir mikrodalga için mısır patlatacak bir, hmm, adı ne bunun bilmiyorum. İşte bir kap almış. Şöyle cam. Mikrodalga popcorn. Popcorn. Ee, biz mikrodalgada patlattık. Yani var mısır patlatma özelliği ama yok yok. Tenceredeki gibi olmuyor. E, hep dışarıdan da hazır alınmıyor. Böyle sıcak sıcak yemenin tadı başka. Çözdüm ben bu olayı. Oy, <laughs> hala patlıyor.
Efsane güzel olmuş. Ve bakın hala hala <laughs> hala patlıyor ve dibinde hiç yanan yok, patlamamış yok. Dibi çok güzel. Az önce dediğim gibi şunda patlattım. Yok anam yok. Yarısı yandı, çöpe attım. Yok dedim ben bunu çocuğa yediremem. Şimdi bunu da ben yiyeceğim. Şöyle göstereyim size de bakın çoğu yandı. Sinemaya gideriz de mısır alırız ya, aynı onun tadı. Sütler yine şöyle bir kaynasın. Güzel bir yoğurt ve çökelek yapayım. Bir de içecek alayım. Anam, ay benim bugün sakarlığım üzerimde. <gasps> Yok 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 yok. Yok anam. <laughs> Şöyle biraz oğluşumla keyif yapalım. Bakalım keyifçimiz ne yapıyor? Aşkım. Evet, bilgisayar yine yerlerde.
İnşallah toplamak ne?
Ne oldu?
Şalaktan sahip, inşallah toplamaya gerekiyor.
<laughs> Anahtar mı toplaman gerekiyor?
Evet.
Bak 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 bak. Yeni karakter mi açıldı?
Evet.
Senin keyfine aşkım, yerim keyfini bakışına. Tatlılık. Ee, hadi ben gidiyorum. Görüşürüz tabii. Aa. Bu arada Karaca'dan battaniye aldık. O da geldi şöyle simsiyah yumuş yumuş bir şey. Onu yıkayacağım şimdi. E, makineye atacağım. Yatak örtüsü olarak kullanabilirim. Çok e, öyle çok kalın hani kışlık bir battaniye değil ama mevsimlik güzel olur. Yatağa serdiğim zaman size de gösteririm. Evet. Ben mutfağa hapsoldum tabii ki. Çünkü bunları bırakıp içeri gidersem dalarım ben telefona. Ben keyfimi burada yapacağım. Çünkü sütleri bırakamam. Şu tenceremi de yıkayıp onda da bir güzel mercimek çorbası yapayım. Şimdi ben şöyle <laughs> kolamı ve mısırımı aldım. Sandalyemi çektim. T V'mi açayım. Ee, hiçbir diziye bakmıyorum. Sadece aileye bakıyorum. O da zaten bitecek. Yeni bir diziye başlamak istemiyorum. <laughs> Artık YouTube videolarına sardım. Sürekli gezi videosu izliyorum.
Çıtır çıtır çok güzel. Çökeleği hazırladım. Suyu kaldı bana. Onu biraz sonra çorbada kullanacağım. Ee, bakın çok güzel. Yarım kilodan fazla. Efendim? <laughs> Size bak. Küçük insan ya. Şimdi ben bunu bir tülbentle sıksam böyle bütün gücümle bu peynir olur. Ama ben bunu böyle yemeyi seviyorum. Eşim de böyle yemeyi seviyor. O yüzden böyle çökelekvari bırakıyoruz. Tuz da katmıyorum. Tuz katsam daha çok dayanıyormuş. Ama böyle de üç dört gün dayanıyor. Zaten bize bu anca üç dört gün <laughs> yetiyor. Ee, peynir çok severiz o yüzden. Yoğurt için sütüm de kaynadı. Şimdi bu soğumaya bırakılacak. Hatta ben bunu bir tezgahın üstüne alayım. Daha çabuk soğusun. Şöyle hafif de aralık bırakayım. Yoksa bu böyle soğumaz. Bir de <laughs> yani ev değil aslında, sadece mutfağım dağınık ve çok az katlanmayı bekleyen çamaşır var her zamanki gibi.
Sen de mısır yaptın.
Rüzgar mısırları silip süpürmüş. Çok mu beğendin?
Sen de kendine mısır yaptın. Dur bakayım.
Yok, yapmadım aşkım. Sana mercimek çorbası yapıyorum.
Bu ne?
Mercimek çorbası.
Bu.
Evet bak.
Nasıl bir mercimek çorbası?
E, soğanlı oluyor ya. Hiç görmedin mi?
Ha.
E, her zaman aynı bu şekil yapıyorum kuzum.
Havuçla yapıyor muydun?
Tabii havuç, mercimek, soğan, sarımsak, bazen içine brokoli, karnabahar.
Havuçlu.
Ne bulursam. Ispanak, biber atmışlığım bile var.
Abi ben atma, bir barajını olabilir.
Yok, tatlı biber atıyorum aşkım.
Ha, tamam.
Ama şu an atmayacağım.
Tamam.
Aşkım. <laughs> Efsane olmuş. Sütü de şöyle tezgahın üstüne aldım. Mis gibi kokuyor. Şöyle arada karıştırıyorum ki buharları çıksın. İçinde su kalmasın ve yoğurdumuz daha sert olsun. Videomuza kahveyle başladık, kahveyle bitiriyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolarımızda görüşmek üzere.